3, 2, 1.
3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda yine bir oyun anlatacağım size ve kardeşimle birlikte o oyunu oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun adı ABC Muhabbet. Arkadaşlar, oyunumuz iki kişi veya daha fazla kişiyle oynanmaktadır. Oyunumuzdaki amaç neydi kardeşim?
Yani oyunumuzdaki amaç yani bir konu belirliyorsunuz. Onu konuyla ilgili birisi bir cümle söylüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir konu belirliyoruz.
Yani
O konuyla ilgili bir kişi cümle kuruyor. Diğer kişi ise arkadaşının kurduğu cümlenin baş harfiyle ilgili baş harfiyle ile ilgili başka bir cümle kuruyor. Her cümle için 10 saniye. Mesela bir cümle kurdum. Kardeşim bir cümle kurması için ben 10 saniye sayacağım. 10 saniye sonra kardeşim bir cümle kuracak. Bu böyle oyun devam ediyor. Bir kişi yanana kadar devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar oyunu oynayalım. Evet kardeşim, bir konu belirleyelim.
evet arkadaşlar, ilk önce dediği gibi kardeşimin bir konu belirleyeceğiz. Konu istediğiniz bir konu olabilir, yani size kalmış bir şey. Ben konuyu ilk olarak futbolla başlamak istiyorum.
Evet, futbola başlıyoruz kardeşim.
Ben başlayayım sonra.
Ben başlayayım.
Tamam arkadaşlar, süresi başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, süresi bitti. Alalım kardeşim.
Söylüyorum cümlemi. Bence Fatih Terim bu sene en iyi teknik direktörlerden birisidir.
Evet Fatih Terim arkadaşlar bildiğiniz gibi birçok şeyin de koçluğunu yapmıştır değil mi kardeşim?
Galatasaray'a da çok faydası oldu kardeşim.
Evet.
Evet. Şimdi sayıyorum kardeşim.
Şimdi evet arkadaşlar.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet kardeşim.
Arkadaşlar Caner Erkin benim Fenerbahçe'de beğendiğim oyunculardan birisidir.
Evet kardeşim, ben
Gerçekten de defansta iyi bir rol oynuyor kendisi. Sen nasıl buluyorsun onu?
de iyi buluyorum. Fenerbahçe'ye çok katkısı oldu.
Top çıkarması falan. Evet arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet arkadaşım. Kardeşim.
David de Souza Fenerbahçe'nin gelmiş geçmiş en iyi futbolcusudur bence.
Ha, David de Souza. Bu ismi daha önceden de duymuştum maçlarda falan da.
Evet, evet. Alex'le beraber çok iyi oynuyorlar değil mi kardeşim?
Eskiden Alex'te.
Aynen.
Alex şimdi gitti ama artık şey olmuştu.
Evet.
Evet.
Olsun, Fenerbahçe şimdi değil kardeşim.
Yani yine de Fenerbahçe'yi bu sene bayağı şey bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet kardeşim, alalım cümleni.
Erzurumspor bu yıl bayağı iyi ilerliyor. Yani değil mi? Sence de?
Evet.
Evet arkadaşlar, ligi yükselebilir.
Bu arada biz evet arkadaşlar.
Benim düşüncelerim bu yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet kardeşim, alalım düşünceni.
Fatih Terim Galatasaray'a çok renk kattı. En iyi teknik direktörlerden biridir kardeşim. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de Fatih Terim. Az önce de Fatih Terim söylemiştin.
Evet. Ama farklı kelimeyle başlamıştık kardeşim.
Ha, evet arkadaşlar, zaten Fatih Terim'den bahsetmiştik. Çok şey katmıştı.
Evet kardeşim, sayıyorum.
Tamam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
O değil de söylemeden önce sen benden biraz daha mı hızlı sayıyorsun? Bak mesela ben 10, 9, 8, sen de 10, 9, 8 değil mi sen söylüyorsun?
Peki kardeşim.
Tamam, yine de ben Griezmann Barcelona'da çok iyi oynuyor bence. Senin düşüncen ne oluyor?
Bence de çok güzel oynuyor Griezmann.
Yani açması, orta açması falan.
Aynen, çok güzel takıma uydu. Takımla iyi pas yapıyor. Zaten Barcelona iyi bir takım kardeşim.
Evet arkadaşlar, Barcelona biliyorsunuz ki. Evet, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet kardeşim, alalım düşünceni.
Hatayspor eğer Erzurumspor'a yenilirse Erzurumspor ligi yükselir diyorum kardeşim. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de yani Erzurum Ligi yükselebilir, Hatayspor. Onların en sonki maçının tarihini biliyor musun?
Hayır kardeşim, bir fikrim yok.
Ya ama evet, Erzurum bu aralar iyi gidiyor arkadaşlar. Tamam.
Evet kardeşim. Cümleni alalım. Sayıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Öyle
Evet kardeşim, cümleni alalım.
cümlem yok. Evet sayın seyirciler, şu anda benim cümlem olmadığı için oyun bitti ve kardeşim kazandı oyunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun basit. Sadece kuralları aklınıza tutmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, sadece biraz da bilgiye bakıyor yani belirlediğiniz konuya göre bağlı bir şey. Bu arada arkadaşlar yani başka bir konu falan şey olsa kendinize kalmış bir şey yani. Kendiniz belirliyorsunuz konuyu ve zaten büyük ihtimalle kim belirlese hangisinde daha çok bilgisi varsa ona göre belirliyor konuyu, değil mi kardeşim?
Evet kardeşim, çok haklısın.
Değil mi? Yani bu konuda öyle. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar.
Başka bir söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımız falan var. O değil arkadaşlar bana hile yapmış oluyor. Ben çok yavaş sayarken o bayağı hızlı saydı.
Hiç alakası yok bence kardeşim. Yine çok yanılıyorsun.
Alakası mı yok? Yok, yanılmıyorum. Belki biraz daha düşünme şeyim olabilirdi.
Bahane buluyorsun kardeşim. Hep oyunlarda böyle yapıyorsun. Hatırlatırım, geçen oyunda da sen kazanmıştın. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, geçen de Uno oyununu oynamıştık.
Evet arkadaşlar, son yeşillerde ben yenmiştim.
Evet arkadaşlar, oyunlarımıza böyle devam edeceğiz.
O zaman bir dahaki videoda inşallah oyun atarsak yine ben onu yeneceğim arkadaşlar.
Gel bir oyun daha atalım mı kardeşim?
Bir oyun daha atalım. Tamam. Evet arkadaşlar.
Konuyu belirle kardeşim.
Konu sen belirle istersen. Öncekini ben belirledim.
Tamam kardeşim.
Evet. Hadi arkadaşlar bir oyun daha atıyoruz. Kardeşim şu an konuyu belirliyor. Ona biraz süre verelim.
Okul olsun kardeşim.
Okul. Evet. Sizce? Sence nasıl? Bence iyi.
Bence mantıklı. Evet.
Evet. İlk önce de okul.
Sen başla istersen. Sayayım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sıra.
Evet kardeşim.
Sıradan kimle oturuyorsun?
Sıramda mı?
Hı hı.
Sıramda Şevval'le oturuyorum kardeşim.
Şevval.
Evet.
Kız mı? En son erkekle oturuyordun.
Evet kardeşim. Hocamız değiştirdi sırayı.
Çok mu konuşuyorsunuz?
Yanımdaki arkadaş çok gevezelik yapıyordu.
Belli belli. Kaç yaşındaydı o?
Aynı sınıftayız kardeşim, sorduğun soruya bak. Aynı yaştayız.
Belki yaşlarınız farklı olabilirdi. Şevval dedin değil mi?
Evet. Evet kardeşim. Ben sorayım istersen soruyu.
Sor.
Sınıf hocanız kim kardeşim?
Hocamız yok öyle değildi. Soru sormuyorsun.
Ha, sen şeyle şey yaptın değil mi?
<laughs> Sen o diğer şeyle karıştırdın da.
Ş, U.
U.
10 saniye saymadın ama kardeşim.
O saniyeyi sen sayacaksın.
Soruyu sen <laughs> sordun kardeşim, iyi misin?
<laughs> Arkadaşlar şu anda karıştı. Bak bak. Ben okul dedim. Sıra dedim sana. Sen söyledin.
10 saniye sen sayacaktın.
Ben 10. Sen sayacaksın, hayır. Sen bana şimdi sıra bende.
Ha, tamam.
U geliyor.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet kardeşim.
Ucum bittiğinde genellikle arkamdaki kişiden alırım.
Nasıl? Oluyor herhalde. Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar. Şu anda kardeşim kafayı yedi gibi. İyi misin? Ağladın mı lan?
<laughs> Yok kardeşim biraz.
Ne oldu?
Evet, devam edelim.
Kabul etmedin herhalde.
Kabul ettim kardeşim, hadi sıra bende say.
Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alalım.
Bir şey bulamadım kardeşim. Üle.
Ü ile ilgili. Ü. Evet arkadaşlar, ben kazandım ama Ü ile ilgili de örnek bulmak istiyorum.
Aklıma bir şey gelmedi.
Ü ile ilgili
Bir örnek yok bence.
bulamadım, zor. Bunu atlasa mıydık Ü harfini?
Hadi atlayalım kardeşim senin için.
Ve hadi sana bir şans daha veriyoruz. V'den devam et. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet alalım.
Aklıma bir şey gelmiyor kardeşim.
V ile ilgili.
V.
Arkadaşlar V ile ilgili benim aklıma bir fikir geldi. O sıra ondaydı. Mesela nöbetçi olduğunda Vilada'yı kim tuvalete götürüp suyunu döker? Bu soruyu şey yapabilirdim, bunu söyleyebilirdim.
Aklıma gelmedi kardeşim.
Tabii o anlık olmuş olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Yani ikinci oyunumuzu da oynadık. Hatta kardeşime bir şans daha tanıdık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.